Deneme Tatlar'dan herkese merhabalar. Bugün sizlere içli köfte tarifi vereceğim. Şimdi tarife geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Videonun başından beri anlatacağım her şey içli köftenin püf noktalarıdır. Bunun için videoyu çok dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ederim. Hemen malzeme listesine göz atalım. Önce hamuru için gerekli olan malzemeleri sayacağım. Klasik su bardağıyla üç su bardağı ince köftelik bulgur, bir su bardağı irmik, bir su bardağı un, bir tatlı kaşığı kabartma tozu. Kabartma tozu içli köftenin çıtır olmasını sağlıyor. bir tane yumurta, bir çay kaşığı kimyon ve tuzumuz. Ben bir tatlı kaşığı kullandım. Bu damak tadınıza göre değişir. iki tane haşlanmış patates, bir yemek kaşığı acı biber salçası. İç harcına geçelim. dört tane soğan, bir tatlı kaşığı acı biber salçası, ceviz içi, karabiber, beş yüz altı yüz gram kadar kıyma kullandım. Orta yağlı kıyma. E, yağsız kıyma kullanmayın. Çok yavan bir tadı olur. Sıvı yağ, baharatlarımız, kimyon, pul biber, tuz, bir yemek kaşığı tereyağı ve bir tutam maydanoz kullanacağım. Maydanozu ben buzlukta saklıyorum. Çünkü yurt dışında yaşadığımız için sürekli maydanoz bulamıyorum. Toplu bir şekilde alıp buzluğa atıyorum onu. Şimdi önce işe soğanlarımızı kavurmakla, yani iç harcımızı hazırlamakla başlıyoruz. Soğanlarımızı kavurduk. Şimdi kıymamızı ilave edeceğiz ve birlikte kavuracağız. Kıymamızı güzelce kavurduk. Tereyağını ilave ediyorum. Tereyağı eridikten sonra salçayı katacağım. Şimdi salçayı katıyorum. Bunu da birazcık kavuracağım. Sonra baharat, maydanoz ve cevizleri ilave edeceğim. Evet, iç harcımız hazır. Altını kapatıyoruz ve cevizleri katıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra içli köfte hamurumuzu yoğurmaya geçeceğiz.
Şimdi gelelim e, içli köftenin hamuruna. İçli köftenin hamurunu hazırlamak gerçekten çok önemli. Çok güzel bir şekilde yoğrulması gerekiyor. Ben e, ince köftelik bulgurumu ilk önce tepsiye aldım. Hiçbir şekilde ıslamadım. E, su vesaire hiçbir şey katmayacağım. Önce bütün malzemelerimi şöyle katıyorum. Unum, irmik, baharat ve tuz, kabartma tozu, yumurtayı kıracağım, salça ve patates. Patates içli köftenin e, hamurunun daha sıkı olmasını sağlıyor. Pişirme sırasında dağılmıyor. Şimdi bunları ilk önce güzelce bir harmanlayacağım. Böyle birbirlerinin içerisine geçmesini sağlayacağım. Burada da bir tane kaba su koydum. Bu suyla elimi ıslayarak e, hamurum toparlandıktan sonra çok güzel bir şekilde yoğuracağım. Hamurumuzu şöyle toparladık. Şimdi elimi suya bandıra bandıra bunu çok güzel bir şekilde yoğuracağım. Hamurumuzu yoğurduk. Şöyle sakız gibi oldu. Şimdi bundan şöyle bir parça alacağım. İlk önce bunu açacağım. Bu kalan kısmı da bunu açtıktan sonra yine bir kere daha şöyle bir iki kere daha yoğuracağım. Çünkü kuru kalıyor, açılması zorlanacak. Büyüklüğünü kendinize göre ayarlayın. Şu şekilde şu parmağınız dışarıda kalıyor. Diğer üç parmağımızla açıyoruz. Elimiz kuruduğunda tekrar ıslatıyoruz.
Şöyle düzeltelim. İç harcımı koyacağım. Tamamdır. Şimdi şöyle alacağım. Şöyle düzelterek kapatacağım. Evet. Şimdi şurada fazlalık olacaktır. O fazlalığı şöyle alalım. Şöyle. Hı, tekrar şöyle güzelce kapatalım. Elimizle düzeltelim. İşte bu kadar. Şimdi bütün hamuru bu şekilde yapacağım. Evet, içli köftelerimiz hazır. Şu tepsidekileri Ramazan için buzluğa atacağım. Şu dört taneyi sizin için hem kızartacağım hem haşlayacağım. Çünkü bu yoğurduğum hamur ikisine de uygun olan bir hamur. Eğer tarife tam anlamıyla uyarsanız gerçekten sizler de güzel bir içli köfte yaparsınız. İçli köfte yapmaktan korkmayın. Gerçekten çok basit. Hani gözünüzü korkutmasın. Sadece hamurunu şöyle bir yirmi yirmi beş dakika kadar güzelce yoğuruyorsunuz. Zor olan kısmı bu kadar. Bir miktar haşlama için suyu kaynattım. Şimdi tuz ilave ediyorum. Ve limon sıkacağım. Tuz ve limon içli köftenizin dağılmasını önlüyor. Şöyle bir miktar sıkıyorum. Şimdi içli köftelerimi içine atacağım. Şimdi yağımız kızdı. Şöyle köftelerimizi atalım. Şu şekilde hemen çevireceğim. Bol yağda kızartalım. Üstleri kurumasın. Şimdi haşlamalık içli köftelerimiz pişti. Piştiğini nasıl anlarsınız? Şöyle içli köftelerimiz piştikten sonra kendini yukarıya verir. Daha sonra ocağımızı kapatıyoruz ve bunları bir kevgir yardımıyla alıyoruz. İçli köftelerimiz tamam. Hiçbir şekilde çatlama, kırılma hiçbir şey olmadı. Şimdi haşladığımın üzerine biraz sos gezdireceğim. Şöyle tereyağlı, kırmızı toz biberli.
Bu tamamen tercih meselesidir. Şimdi şöyle bir tane kızartmanın kesip içerisini size göstereceğim. Oldukça güzel pişmiş. Hamuru da çok kalın değil. Sizlere de mutlaka tavsiye ederim. Kesinlikle korkmayın içli köfte yapmaktan. Ben geri kalanları Ramazan için buzluğa koyacağım. O şekilde saklayacağım. Bir tane de haşlama keseyim. Evet, bugünlük benden bu kadar. Afiyet şifa olsun. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Videomuzun altında bulunan bildirim ziline tıklayarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.